Türk devleti bu kadar saldırı nasıl yaptı yani? Geçmişte şöyleydi. Bir yere girerdi, sonra çıkardı. Yıllarca böyle operasyonlar oldu. O zaman şöyleydi Türk devletinin politikası. Kendi sınırlarını korumak mevcut. Lozan'da şetmiş sınırlarını korumak politikası vardı. Amaç buydu. Bu bakımdan operasyon yapıyordu veyahut da bir saldırı yapıyordu. Geri çekiliyordu. Şimdi politika değişti yani. Şöyle değişti. Artık sadece sınırlar koruma değil. Diyor ki ben Lozan'ı başarısız görüyorum. İşte Kerkük'ü alacağım, Musul'da alacağım, Suriye'nin şeyini de alacağım. Kuzeyini de alacağım diyor. Yani artık sınırlarını genişletme şey yürütüyor. Eğer direnilmezse bu noktaya gidilecektir. Kimse önleyemez yani. Türk devleti saldırıyor. Şey demiyor yani. Sınır birliği demiyor yani. Vuruyor. Hakim olmak istiyor. Önümde kimse engel olamaz diyor. Yani Türk devletinin evet yani verdiği mesaj budur. Ben politika değiştiriyorum. Önümde duramazsınız yani. Ben güçlüyüm diyor zaten. Şimdi bu ciddi bir durumdur yani. Verte'de başladı. Biz sabırlı davrandık. Gerçekten geldi. Burnumuzun dibine. Boğazımız şimdi hındıra gitmiş. Boğaz sıkıyor ya. Gerillanın ilk başladığı yer. İlk örgütlendiği yer yani. Oraları.
Gerekirse Sincar'a gideceğiz. Sincar'da da gereğini yapacağız. 34 yıldır milletimize musallat edilen bu yılanın kafasını adım adım kopartıyoruz. Kendilerini güvende hissettikleri ne kadar dağ, taş, tepe, şehir, kamp varsa hepsini de onların başına geçireceğiz.